Burak, Hicran Hanım gelmedi mi daha?
Hayır.
Tabii ya. Kadın üzgün. Acısı var. Ama bence birkaç güne geri döner. Melek'ten daha fazla ayrı kalamaz değil mi?
Hicran'ın geri döneceğini pek sanmıyorum.
Ama Melek ne olacak? Çocuk perişan olmuş. Hicran Hanım Melek'in bu durumda olduğunu bilse bir dakika bile beklemez, hemen gelir. Ama Emre de Hicran Hanım'ın acısı var diye bir şey demez ki. Biz mi söylesek acaba?
Ben duracağım yeri iyi bilirim Yeliz. Emre'nin işine de karışmam. Ayrıca Hicran'ın da bu konağın kaosuna geri döneceğini pek sanmıyorum. Ailesinin yanında olmayı tercih ediyor. İzninle.
Bu da aklı sıra beni uyarıyor. Aptal. Aman neyse. En azından hicran yılanından kurtulmuş oldum. Bir de beni gammazlayan haini bulup ipini çekersem kaldığım yerden devam ederim Yeliz Aksoy olma yolculuğuma.
Şuna bak ya. Allah Allah. Hayret bir şey. İyilik yap denize at diye boşuna dememişler. Sanki ben kötü bir şey söylüyorum. Sanki adam boğazlamışım. Hicran'a kalsa bir 7 yılda odasında Elif için ağlayacak, çıkmayacak odasından. Sanki ağlayarak faturalar ödeniyor. Allah Allah. Alo buyurun.
Keriman Hanım, sizi vekalet işlemleri için rahatsız ettim. Müsaitseniz şu devir işlemlerini bir an önce halletsek diyorum.
Halledelim halledelim tabii de. Nasıl olacak o iş? Ben nereye geleyim?
Siz zahmet buyurmayın. Ben bizzat gelir sizi evden alırım.
Ha, iyi tamam. O zaman ben hazırlanayım çıkayım. Tamam sağ olun. Ne giysem acaba? Şunu mu giysem ya? Ha. Ama ya Derviş abimin haberi olursa? Derviş abim evi müteahhite verdiğimi duyarsa eyvah! Yandım ben yandım. Alo. Şey ya ben komşuya kadar çıkmıştım da şey diyecektim. Beni arka sokaktan alıverir misin? Ha tamam o zaman ben çıkıyorum şimdi. Tamam. Allah oldu bu iş vallahi zengin oldum zengin. Allah'ım her daireyi kiraya versem vallahi Aliye Hanım gibi bir elim yağda bir elim balda yaşarım vallahi. <laughs> Aliye Hanım'mış. Ne Aliye Hanım ayol. Kraliçe gibi yaşarım kraliçe. Neydi o Mısır kraliçesinin adı ya? Kleopatra gibi. <laughs>
Keriman Hanım sizi de yorduk buraya kadar. Kusura bakmayın. Söyleseydiniz ben komşunuzun evinden de alırdım sizi.
Yok yok, gerek yok. Burası küçük bir mahalle. Yani gören olur, ben bekar bir kadınım. Laf söz olur sonra.
Vallahi o kadarını düşünemedim. Kusura bakmayın. Hem inşaat başladıktan sonra buranın ahalisi de değişecek. Siz de evinize rahat rahat, keyifli bir şekilde oturursunuz. Hem dairelerin fiyatı çok yüksek olacak.
Değerlenecek diyorsunuz yani.
Tabii canım. Koskoca rezidans dikiyorlar Keriman Hanım. 3-5 daire sizi ihya eder.
Çok güzel, çok güzel.
Buyurun.
Ya ben bu parayı nasıl bulacağımı düşüneceğim. Yahu Nedime'nin gönlünü nasıl alacağımı düşüneceğim. Ben ne yapıyorum ya? Yok, kadının keçi inadı tuttu bir defa. Ay bunlar da yazık ya. Siz ne oldu? Hasta olması da olmayın sakın.
Sen niye koparıyorsun bu yaprakları Süleyman abi?
Kızım koparmıyorum. Onlar kuru yaprak. Alıyorum ki onları havalansın diye alıyorum, tamam mı? Yani oksijen rahat alsın, suyun rahat alsın diye. Şimdi bu çürük yapraklar ne yapıyor biliyor musun? Topraktaki vitamini almaya çalışıyor yaşamak için. Onlar yaşayamayacağına göre bari bunların ekmeğini yemesinler değil mi ya? Bunlar zayıf kalmasın.
E niye tek tek uğraşıyorsun ki? Kökünden kesiver gitsin.
Kök. Kökünden mi kesiyor? Kızım Allah aşkına bir iki tane kuru yaprak için hepsini kökünden kesip atılır mı ya? Ya bunların da bir canı var evladım. Tabii ya. Bak bunların ben huyunu suyunu gayet iyi bilirim. Ne isteyip ne istemediklerini hepsini bilirim. Ben bunlarla konuşurum. Ben bunlarla dertleşirim. Ah be.
Ha, özeniyorum diyorsun yani.
Özenirim tabii. Yani ne bileyim belki de benim yüzümden kuruyor bu yapraklar. Nedime'nin bana çektirdiklerini ben bunlara konuşuyorum, anlatıyorum ya. Belki de üzüntüden çürüyorlar.
Onu bunu bilmem Süleyman abicim ama Şu çiçeklerine gösterdiğin özenin yarısını Nedime ablaya gösterseydin, şimdiye çoktan affetmişti seni.
Nasıl yani ben Ya Zehra ben karımı seviyorum.
Süleyman abicim ben sevmiyorsun demiyorum ki. Seviyorsun. Ama dilinden anlamıyorsun. Sevdiğini söylemiyorsun. En son ne zaman seni seviyorum dedin Nedime ablaya?
İşte şey zamanında söyledim onu. Ya ne bileyim Allah aşkına ben ahiret soruları sormasana bana. Hem sonra ikide bir bunlar söylenir mi ya? Ne yapayım yani, ne yapayım? Bu yaştan sonra diz çöküp de ilanı aşk mı edeyim ona? Yakışır mı bana canım?
Ya Süleyman abicim illa diz çökmek mi lazım? Sen de çiçeklerinle göster sevgini.
Nasıl yani?
Kırmızı gül seni seviyorum demek değil mi?
Ah seni. Ya sen var ya, sen ne muhteşem birisin. Evet kız aklında bin yaşa. Bunlar da olmaz mı ya? Şunu pembe.
Ay dur Süleyman abi. Bahçedeki güllerle olacak iş mi bu?
Nasıl yani?
Sen Nedime ablayı tanımıyor musun? İki adım yürüyüp de çiçek almaya üşenmiş, bahçedeki gülleri koparmış getirmiş demez mi?
Der mi?
Der.
Der. <laughs> O zaman ben ne yapayım? Hemen koştura koştura gideyim, kırmızı kırmızı güller alıp geleyim, tamam mı? Bana bak, beni sorun olursa olur, idare etme. Çarşıya falan git dersin, tamam mı sakın? Unutma hadi ceketimi alayım.